Evet Hasan'cığım, yine bir dünya kötü ikizle baş başayız kardeşim. Ne sen ne ben kendimize çok dikkat etmeliyiz. Bu kötü ikizler çok tehlikeli. Onları yakalayıp tamamen hepsini ortadan kaldırmamız için sandıkların içinde silahlar var. Ama başarabilirsek ne ala, başaramazsak biz ölürüz. Evet Ali, çok dikkat etmeliyiz arkadaşım. Çok tehlikeli duyuyorlar. Yani bir dünya kötü ikiz var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kötü ikizlerden bir tanesi Dabbe. Şimdi Dabbe'nin kötü ikizi soldaki mi yoksa sağda üstü kanlı olan mı? Gerçek kedi Efekan bu mu yoksa bu mu? Sizce bunlardan hangisi kötü ikiz kedi Efekan? İşte burada da arkadaşımız Kamil'in babası Kemal amca var. Kemal amcanın kötü ikizi bu mu yoksa bu mu? Bunu ilerleyen dakikalarda öğreneceğiz. Ve son olarak Onur var. Bu da Kamil'in üvey babası. Yani Ceren ablanın eski sevgilisi diyebilirim. Şimdi Onur'un kötü ikizi bu mu yoksa bu mu? Bunu da ilerleyen dakikalarda anlayacağız. Ali kardeşim, bu iş gitgide tehlikeli bir hal almaya başladı. O yüzden diyek başlasak mı? Hiç vakit kaybetmeyelim. Bu kötü ikizler sinirleniyor, bize saldırıyor yoksa. Doğru söylüyorsun Hasan'cığım. Ben hemen Kedi Efekan'ın kötü ikizinden başlıyorum. Evet Hasan, bana şans dile kardeşim, lütfen Kedi Efekan'ın kötü ikizini doğru bulayım. Kedi Efekan, sen benim kardeşimsin. Acaba hanginiz kötü ikiz, hanginiz gerçek? Şimdi baktığım zaman sen daha çok kötü ikize benziyorsun. Ama bu bir yanıltmaca da olabilir.
Ali abi bu bir yanıltmaca zaten. Biliyorsun ki ben evde canım sıkıldığında da istediğim gibi kostüm değiştiririm. Yani kıyafetlerim çok önemli değildir. O yüzden bugün böyle geldim buraya. Ve kötü ikiz ben değilim. Ben gerçek Efekan'ım. Hayır be hayır. Seni kandırıyor. Asıl kötü ikiz ben değilim.
Bilemiyorum ya, kararsız kaldım. Hasan, bir fikrin var mı kardeşim? Ben kötü ikizin bu olmadığını düşünüyorum. Kötü ikiz bence bu. Bizi kandırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Ali, biliyor musun kardeşim, ben de seninle aynı şeyi düşünmüşüm. O yüzden bence kırmızı olana git. Ben de öyle düşünüyordum zaten. Sana inanmadım ve işte sana inanarak bu kapıdan aşağı atlıyorum. Hı, tamam, merdivenlerden yavaş yavaş inelim. Aşağıda su varmış, bir şey olmazmış. Hı, olamaz. Hayır hayır hayır. Buradan nasıl kurtulacağım? Galiba yanlış şeye girdim. Şuraya bakın arkadaşlar. Bir dünya Kedi Efekan var. Galiba kötü ikiz bu. Tamam, bana şu anda saldırmıyorlar. Hı, sandığı açmak için bunu mu ihtiyacımız var? Evet arkadaşlar, lütfen yorumlara 7 kere 7'nin cevabını yazar mısınız? Çabuk, hemen telefonumdan bakacağım. Tamam, çok güzel. Herkes yorum atmış. Ben de telefonumdan baktım. 7 kere 7, herkes yorumlara 34 yazmış. Şimdi evet, sandığımız açıldı. Hemen şöyle silahlarımızı en hızlı şekilde alalım. Tamam, bakalım şimdi bize saldıracaklar mı derken hayır, olamaz olamaz. Tamam, bir saniye bir saniye bir saniye. Lütfen bana bir dakika izin verin. Tamam, çok fena saldırıyorlar. Hayır, hangi silahımı kullanacağımı bilmiyorum. Tamam, bir saniye. He, silahım gitti. Silahımı almam lazım. Hayır, silahımı alamıyorum. Öleceğim galiba. Silahımı alamadan ölmek istemiyorum. Tamam tamam tamam. Hemen şunları şöyle temizleyelim. Şu silahımızı alalım. Bu silah bayağı kuvvetli olduğu için. Tamam, işte bu kadar. Hem bütün yarasalardan hem de kedi Efekan'ın kötü ikizinden kurtulduk. Ama sizin sayenizde dostlarım benim. Çok teşekkür ederim. Hemen buradan çıkıp yukarıda beni bekleyen kötü ikizi öldüreceğim. Geldim ulan geldim, seni yalancı. Hemen şu kapıyı kapatalım. Demek sen kötü ikizsin ve beni kandırıp aşağıdakilere yem edecektin, öyle mi? Ulan yarı canım gitti. Neredeyse ölüyordum. İşte bu kadar, tamam. Kötü ikizden kurtulduğumuza göre şimdi sıra sende Hasan'cığım. O zaman sıra bende kardeşim. Şimdi ben de Onuy abinin kötü ikizini bulayım. Ali, bana şans dile kardeşim. Şimdi ben de başlıyorum ve bunlara soyu falan soymayacağım. Ben işimi tamamen şansa bırakıyorum. Şimdi başlıyorum. O piti piti kayamela sepeti teyazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Ve sen çıktın. Umarım kötü ikiz sen değilsin de abi. Şimdi abi acaba hanginiz kötü ikiz bilmiyorum ama şansıma sen çıktığın için ben buradan gideceğim. Ali, bana şans dile kardeşim. Bu taraf çıktı. Galiba kötü ikiz sensin ama bana böyle çirkin çirkin bakma. Tamam, hemen aşağı atladığımıza göre işte burada aradığımız sandık burada. Hemen sandığı açalım bakalım. Tamam, sandığın içinden bir dünya silah çıktı. Bu silahların hepsini alalım. Şimdi bakalım ileride bizi neler bekliyor. Ha, burası labirent gibi bir yerde. Olamaz, gerçekten kötü ikizin olduğu yere giymişim yanlışlıkla. Ulan ben de şans olsa zaten var ya. Neyse tamam, şunlardan böyle hızlı hızlı kurtulmam gerekiyor diye düşünüyorum derken bana biraz saldırmaya başladılar. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam, bundan da kurtuldum. Hı, ulan canıma bak arkadaş. Hı, gelme. Tamam, şimdi tak.
Tak, bu elimdeki silah harikaymış. Tamam, hadi bana saldırsanıza. Hiçbir şey yapamayacaksınız, hiçbir şey. İşte bu kadar be. Hepsinden kurtulduğuma göre tamam, bu sandıkların içine bu silahları geri koysam mı? Tamam, bence biz bunları bu sandıkların içine geri koyalım. Çünkü yarın öbür gün buraya bir daha kötü ikiz bakmaya gelirsek buradaki silahlar işimize yarayabilir. Daha içi mermi dolu. Hatta duy, eyvah, aşağıda mermi bıraktım. En azından şunu alayım, yukarıdaki kötü ikizi de öldüreceğim çünkü. Tamam, hemen şöyle zıplayalım, zıplayalım, zıplayalım. Hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Hadi duyma. İşte bu kadar, çıkmayı başardım. Ve sen beni kandırdığın için, gerçi kandırmadın da. Neyse, senden de böylelikle kurtulmuş olalım. Ali, kurtuldum kardeşim. Şansıma yanlış yere girmişim ama hepsini öldürdüm. Vallahi Hasan, aşağıdan silah sesleri gelince aşırı derecede korktum kardeşim. Başına bir şey geldi sandım. Neyse, şimdi sıra bende. Dabbe'nin kötü ikizini bulacağım. Allah'ım yardım et, aşırı korkunç. Hadi şimdi şans dileme sırası sende kardeşim. Ben gidip Dabbe'nin kötü ikizini bulup geleceğim. Dabbe, Dabbe Hanım, Dabbe Hanım iyi günler. Acaba kötü ikiz siz misiniz yoksa siz misiniz? Ben buradan baktığımda kötü ikiz olarak bilemiyorum ki, yorumlara yazsanız arkadaşlar.
Gel gel, kötü ikiz benim. Hayır hayır, asıl böyle gel. Asıl kötü ikiz benim.
Ulan bu nasıl iş? İkinizin de bana kötü ikiz ben değilim gel demesi gerekiyor. Ama ikisi de kötü ikiz benim gel diyor. Neyse, ben hemen bu kapıdan şansımı deniyorum hızlı hızlı. Bir sandık. Hayır hayır, yanlışlıkla yine kötü ikizi seçtim. Tamam, bu silahlar bu kötü ikiz Dabbe'den kurtulmamı sağlayacaklar. Burada kamp kurmuşlar bildiğin. Ulan lavların içinde nasıl durabiliyorsunuz böyle? Hop, sen şunu al, sen şunu al. Tamam, çok güzel. Şunu al bakalım, şunu al. Çok güzel. Evet, işte sizi böyle tararım. Demek kötü ikiz siz olarak beni kandırıyorsunuz. Öyle mi? Öyle mi? Ne yapabileceksiniz bana? Hiçbir şey yapamayacaksınız. Çirkin kadın. Tamam, senden kurtuldum. Siz bana saldıracak mısınız? Bir dakika, tamam, bir dakika. Araya sıkıştırmayın ama beni. Hayır, bir dakika, ben buradan çıkmam lazım. Öleceğim galiba. Tamam. Hadi işte bu kadar abi, az kalsın. Dabbe'nin kötü ikizi beni gebertiyordu. Neyse tamam, şuradan hızlı hızlı çıkalım. Yukarıdaki Dabbe'yi de gebertelim. Tamam, hemen şöyle kapıyı kapattık. Demek sen beni gel gel diye içeri çağırsın öyle mi? Hop, seni şöyle bir yakalım. Alev alev yan bakalım Dabbe hanımcım. Ölmedin mi? Tamam, bir daha yakalım. Hadi yan yan yan. Hadi artık be ulan, yansana. Sen nesin böyle? Kurtuldum. Sen de sonuç olarak kötü ikiz olmasan bile sonuç olarak sen de Dabbe'sin. Senden de şöyle kurtulalım bakalım. İşte bu kadar. Hasancım, Dabbe'den de kurtulduk kardeşim. Son olarak Kemal amca kaldı. Sen rahat ol kardeşim, o iş bende. Kemal amcanın kötü ikizini bulma işi bende. Ona çok güzel birkaç tane soru soracağım. Ve böylelikle onun kötü ikiz mi gerçek Kemal mi olduğunu böylelikle anlamış olacağız. Şimdi Gelin bakalım buraya Kemal Beyler. Şimdi size ufak bir iki tane soyum olacak. Evet, gerçek Kemal amca hangi takımlıdır?
Çocuklar, gerçek Kemal asla takım tutmaz. Evet, gerçek Kemal takım tutmaz ki. O da doğru söylüyor, ben de.
He, lan Kemal amca deli Galatasaraylı değil miydi? Ali, nasıl bulacağız oğlum? Bunlar ikisi de doğru cevap verdi. Sıradaki soru bende o zaman. Cevap verin bakalım Kemal amcalar. Şimdi ilk hapisten çıktıktan sonra şehirde ne işi yaptınız? Yani gerçek Kemal hapisten çıktıktan sonra şehirde hangi işle uğraştı?
Bunun cevabı çok basit çocuklar. O zamanlar biliyorsunuz 5 kuruşsuzdum hapisten çıktığımda. Şehirde kimse bana iş vermediği için gittim bir fabrikada çalıştım. Çocuklar biliyorsunuz ki ben hapisten çıktığımda şehirde bir süre kabadayı gibi davrandım. Yani biraz mafya işlerine koşturdum. Biliyorsunuz ki doğru cevabı şu an ben verdim. Gerçek Kemal benim.
Vallahi Ali adamsın lan kardeşim. 10 numaraya soyu soydun. Böylelikle gerçek Kemal amca sensin, kötü ikiz Kemal sensin ve ben şimdi gelip kötü ikiz Kemal'den işte bu şekilde kurtulacağım. İşte bu kadar. Ali, bütün kötü ikizleri öldürmeyi başardık kardeşim. Başardık tabi kardeşim benim. Senle ben olduğumuz sürece bu şehirdeki hiçbir kötü ikiz bu şehre hiçbir şey yapamaz. Hepsini geldikleri gibi gönderiyoruz.